Hepinize merhaba hacılarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim galiba. Ee, size demiştim ki dokuz yaş üstü korku oyunu buldum demiştim. Oyunumuzun adı Baby in Yellow. Bu oyunu eminim ki izlemişsinizdir zaten de.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcılığı ait altın standart bir yeni müşterin var.
You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Sana da teşekkürler. Ee, bunu izlemişsinizdir büyük ihtimalle ama çok fazla şey değişmiş oyunda. Hiç güven vermiyor. Hoş. Çıksana. Olmadı. Merhaba minik vele... Ay. Tamam. E, hasta hasta size video çekiyorum. Bence biz hemen gidelim. Saksı nerede? Ben saksıyı içeri alacaktım. Sen mi yedin? Bir dakika, ben birkaç tane kedi toplamıştım. Evet. <laughs> Yok, bu böyle kalsın. Şimdi size... Ay, yok, senin kafan benim kameramın yarısını kaplıyor. Evi gezdirelim. Burada biz yüzsüz bir insan olduğumuz için, biz yüzsüz olduğumuz için yüzümüz yok bizim. Kalk kalk. Hmm, işte böyle burada bir tane oyuncak kutusu vardı. Bir tane daha kedi alıyor. Diji. Burada böyle aha. Onun gözleri siyah mıydı? Neyse, kaydedici de izleriz. Yoksa bu mu maviden? Aa. Mavi şey oluyor. Bunun rengi değişiyor. Yok, ben bundan daha çok korkuyorum şu an. Ben yumurta alayım. Öyle tehlike olursa fırlatırız.
Burası şu an kilitli. Aa, ben onu fırlatmak istememiştim. Burada bir şey var. Kaydı çal yok, gerek yok ya, boş boş konuşuyorlar orada. Burası da bebeğin odası. Prens ve kedi. Neyse. Buzdolabından biberonu al. Ver şunu. Biberon. Biberon nerede? Biberonu da mı yedin? Iıı. Iı, iğrenç. İşte direkt şurada rendelesek olmaz mı? Ne? Bye bye. Neden bozuldu? Ben şaka falan mısın? Acil durum diyor. Merdiven yok mu bu apartmanda? Rezalet. Yok yok. Sesine güzel gelir bak çiğ yumurta. Bismillah. Masal kitabını bul ve otur. Prens ve kedi. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tep...
Across the shore, in
Sus be. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bu anlatım bozukluğu ne peki? Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçlara tekmelemeye başladı. Neden? Aha ben bu çocuğa böyle şeyler okursam bu çocuk da gelir. Prensle aranda bir fark var yavrum. Prensin saçları var, sen kelsin. Of. Bu ne? Üf, neyse. Ben bunu yeni fark ettim.
Orada bir şey vardı, gördünüz mü? Aha. Ben ne okudum sana? Prens ve Kedi. Al. Ya.